Reis şimdi Guinness rekorları izleyeceğiz, tamam mı? Sonra Kim Yoshin atacağız. Bak moruk neler abla var ya bak. Bunda karpuz kırıyor. Allah.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Allah canımı alsın. Muco 52 aylık abone olmuş. Muco hoş geldin aramıza. Canısı canısı. Abla hakikaten. Oğlum Dilov evet bravo chat yapıyorsun bu yalama işlerini. Abi ay beni toparla. Oğlum vallahi çok iyi. Hakikaten kırıyor lan orada kırıyor amına. Bekle ben de çok şok oldum. Bak bu var ya bu hakikaten salak olmuştur chat. Anamı siksin. Bunun kafa çalışmıyordur. Kafada şişe kırmak bunun beyin amcıklamasını duydunuz mu daha önce hiç? Bu 6-7 kere beyin amcıklaması geçirmiştir bu.
<laughs>
Bu parke ustası mı bu amına koyayım? Ba ananı sikeyim be.
Ona göre vuruyor ha. Tövbe yarabbim.
Yani buna Guinness rekoru mu verdi? Amını sikeyim bunu ben de yaparım. Dönmeyeyim ki ben öyle. Dönebilsem ben.
Acaba kitapta ne yazıyor amına? Ters dönerek kafayla yumurta ezme rekoru.
Hı. Ya bu çok şey değil bence ya.
Saçma bence.
Düşünsene moruk evlisin, eşin böyle bir şey yapıyor. Ananı sikeyim evin işin.
Yeteneğim ne bu?
Bir anda ters dönebilir.
Bu ne yapıyor? Bunda Türk tipi var moruk. Burası Hatay. Yok <laughs> yabancı yazıyor evet.
Yumurta mı o?
Ceviz ceviz.
Ceviz.
Oğlum bunlar da nasıl çok güzel.
Moruk bunu amına koyayım bu kredi çeki Pakistan'mış burası. Kredi çekecekmiş <laughs> vermemişler kredi, böyle bir şey yapıp Guinness'ten parayı almanın peşine koşmuş bu.
Aa, arkadaki de Rain Man değil mi?
Bu Guinness parayı nereden buluyor da böyle saçma bir şeye para veriyor amına koyayım ya. Bir dünyanın parası bu ya. Ananı sikeyim.
Oha.
Sen şaka yapıyorsun dayı. Reis beyzbol sopası kırıyor. Şey söyleyeyim, bu trafikte mrafikte karşına çıksa adamın anasını siker bu. Vallahi billahi buna böyle indi mi?
Seni orada sıkıştırıp
Düşünsene adam ağlıyor, yamultuyor.
Ne var la amına kodumun çocuğu diye el freni çekti, o el frenini götüne sokup uzaman lazım yani.
çıkar amına.
O adamın amına koyar. Arabayı adamın götüne sokarım. Bırak benim arabada sedan araba uzun vallahi billahi alamayız da. Sonra reis.
Seri seri kırıyor.
Bu ne abi? Hindistan cevizi kokonat.
Gözü kapalı kırıyor. Adam kafayı bir koyacak amına.
Ananı avradını.
Bunu bu hale getirene kadar bu adam kaç kere anası sikilmiştir? Yatanın.
Kaç kere değişmiş acaba?
Bu kesin görüyor amına koyayım. Ya valla bunu ben de yaparım amına koyayım. Patlamadı sikik. Buradaki de buradaki duruyor. Patlatamadın.
Elindeki yumurtayı kırmamaya çalışıyor galiba abi.
Sıcak su torbası bu.
Oha.
İpnede nasıl nefes var chat, görüyorsunuz mu?
Oha abi oha.
Ben 3 tane balon şişirince şeyimi ağzıma acıyor amına.
Baba te bu abla, bu abla, bu chat. Allah bak nerede bak şimdi.
Abo.
Bak.
Çok tehlikeli bir abla. Yani yanlış yapmaya gelmez.
Karpuza bunu yapan bize neler yapmış.
Karpuza kırar senin dalgayı altıya böler amına koyayım. Hiç buna. Karpuz kırıyorsa amına koyayım. O var ya elastik yapar amına koyayım. İp yapar boynuna asar vallahi billahi. Bu ne?
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Bir şey moruk. Alkolik harekata karşı mı amına koyayım? Çok sinirlenmiş.
Ördek.
Ya neden ya?
Ben ne yaparım abi?
Oğlum anasını sikeyim, bu güneşe girmek bizim ya, mesela bunu yapamaz mıyız ya?
Bunu hızlı koşan yapar ha. Bunun için bir yeteneğe gerek yok ki.
Oğlum ne hızlı koşması ya amına koyayım.
Hızlı da koşmuyor ki adam.
Ananı sikeyim. Ya moruk ben böyle adamlarla kavga etmekten çok korkuyorum ya. Baksana reis, karşına şöyle bir şey geldi.
Tövbe ya.
Mesela bana o şovda atamam bile amına koyayım. Baksana öyle bakıyor ki ne atıyor <laughs> ananı sikerim gibi. Ben atamam bile yukarıda.
Taş kalmamış adamda.
Gül bunu da yapar mısın?
Bak ablacım dikkat et. Allah muhafaza balonun havası inike kafan götüne kaçar. Bak bu çok tehlikeli bir araba.
Sen balon gel.
Valla. Buradan kafa göte bir kere kaçtı mı çıkaramazsın onu ya.
Tövbe yarabbim.
Moruk Guinness'in çok büyük de ödülleri var biliyorsunuz değil mi para olarak? Pakistan'da para yok ya amına koyayım. Hepsi bir şey bulup yazılmış Guinness'e. Benim bir tane orospu çocuğu arkadaşım vardı. 13-14 saniye osuruyordu amına kodumun evladı. O da aslında valla.
O neymiş ya?
Bu orospu çocuğu mu osuruyordu? Bir başlıyordu saniye tutuyorduk lisedeyken. Valla 13-14 saniye öyle mesela giderdik. O zamanlar ikili menüler yeni çıkmıştı Burger King'de. Bir başlatırdık süreyi böyle orospu çocuğu vallahi billahi 13-14 saniye
Ne zaman bitecek diye bekliyorsunuz değil mi böyle? Falan onun kokusu nasıldır acaba?
Bu arada 13 10 abi 13-14 saniye çok uzun bir süre ya.
Zuu yapıyordu böyle. Yapıyor deyip ne ya?